Kur'an-ı Kerim'in işte çok yönlü mucizeliği var. Bunlardan birisi beyanındaki beraat, yani üstünlük. Beyanında değişik kısımları var. Bunlardan birisi e, ilzam etmek, muhatabı susturmak. Bunun en değerli toplu örneklerinden birisi Kur'an-ı Kerim'de e, sizin de bahsettiğiniz Tur suresinin ilgili bölümünde yer alıyor. Bir sayfa kadar gibi bir bölümde.
Evet.
Burada küfür ve dalaletin ne kadar çeşitleri olabilecekse adeta her birine susturucu cevap veriliyor. Bir bütün olarak görme açısından ben mealen bu kısmı arz edeyim.
Evet. Buyurun.
Fezekkir, ey peygamber sen hatırlat, uyar. Fema ente bi ni'meti rabbike bikahinin ve la mecnun. Rabbinin nimetiyle sen ne kahinsin ne de mecnun.
Hı.
Şimdi şeklen bakıldığında e, Hazreti Peygamber'i bazıları bir kahin olarak görebilir. İşte kahin gayb alemiyle temasa geçmeye çalışıyor. Bir trans hali ve ardından da daha önce duymadıkları bazı şeyleri insanlara söylüyor. Şeklen bir benzerlik var. Mecnun derken de Mecnun cin kökünden gelir.
Hı.
Kendisine cin gelmiş. Cin adeta ona hükmediyor. Onun demediklerini ona söyletiyor.
Hı.
Yani sara gibi olaylarda bu görülebilir.
Evet.
Hatta e, Mevlana diyor ki bazen diyor cin insana galebe eder. Bunun sonucu olarak bakarsın ki hiç Arapça bilmeyen bir Türk fasih bir şekilde Arapça konuşmaya başlar.
Hı.
Ve o hal kendisinden geçtiğinde Arapçadan yine bir tek kelime bilmez diyor. İşte acaba peygambere de vahiy geldiğinde e, bazıları meseleyi böyle mi görüyor? Evet, öyle görmeye çalışanlar olmuş. İşte o vahiy geldiğinde bir kendinden geçiyor. Aslında bu bir e, cinin gelme olayıdır gibi değerlendirenler olmuş. E, Kur'an-ı Kerim bunu reddediyor. Sen ne kahinsin ne de mecnun.
Evet.
Bunların tabi delilleri Kur'an'ın hemen her tarafında da ayrıca anlatılıyor.
Evet.
E, ama burada e, çok öz, hulasa bir şekilde söylenip geçilmiş, vurup geçilmiş tabiri caizse. Em yegulune şair netarabbasu bihi raybel menun. Yoksa onlar o bir şairdir mi diyorlar. Onun helak olup gitmesini bekliyoruz. Ee, böyle mi söylüyorlar?
Kul tarabbasu, de ki gözleyin, bekleyin bakalım. Fe inni ma'akum minel mutarabbisin. Ben de e, sizinle beraber bekleyenlerdenim, gözleyenlerdenim. Yani burada başka bir iddiaları, o bir şairdir. Yani şair de diğer insanlara göre e, güzel sözler söyler, etkili sözler söyler, etrafında insanlar birikir. Özellikle Kur'an'ın nazil olduğu dönem hatırlanacak olursa, o dönemde şairler toplumda çok etkiliydi.
Evet.
Ee, acaba e, işte Hazreti Peygamber'de de böyle bir durum mu oldu ve söyledikleri şiir midir? Bir kısım insanlar onu bu şekilde değerlendirdiler. Ama e, Kur'an-ı Kerim şiirin hayallerinden de münezzeh. Şairler e, genelde hayal ağırlıklı şiir yazarlar. Ama Kur'an-ı Kerim hayallerle değil hakikatlerle meşgul. Dolayısıyla e, mesela burası Yasin suresindeki ve me'allemnahu şi'r. Biz ona şiir öğretmedik ve mâ yenbagî ona yakışmaz da. Yani peygamber şiir söylesin, peygamber şairlik yapsın, böyle bir şey ona yakışmaz. Peki arka planı nedir? Arka plan, şair kendi his ve hayalleriyle bir şeyler söyler. Kendisi bir şeyler hisseder. Hayal başkalarına göre daha kıvrak olabilir şairde. Ona göre bir şeyler söyler. Ama Kur'an'ın anlattığı şeyler his ve hayalden çıkan şeyler değil. Hazreti Peygamber'in kendi düşüncelerinden ortaya çıkan şeyler değil.
Evet.
Doğrudan tarafı ilahiden ilka edilmiş. Em te'muruhum ahlamuhum bihâzâ, yoksa onlara akılları mı bunu emrediyor? Akıllarına güvenip mi böyle söylüyorlar? Em hum kavmun tağun, yoksa onlar tuğyana sapmış, haddi aşmış bir kavim midir?
Evet.
Yani burada akıl yönüyle bakıldığında akıl Hazreti Peygamber'e tabi olmayı gerektirir. Yani neden? Doğrudan Kur'an'da bu anlatılıyor. Ey Peygamber de ki مَا كُنْتُ بِدْعًا مِنَ الرُّسُلِ, ben peygamberler içinde yeni türedi birisi değilim. Yani evvelinde de peygamberler vardı. Dolayısıyla Allah mesajını zaman zaman yeniliyor. En sonunda beni gönderdi. Bu mana anlatılıyor. Ve daha bunun gibi başka ayetler e, bu noktada gerçekten dikkat çekmekte. İşte akılları mı onlara böyle söylüyor? Halbuki akıl, aklı selim, peygambere tabi olmayı gerektirir.
İşte yine başka bir ayette buna dikkat çekilmiş. Daha, daha önce sizin içinizde bir ömür yaşadım. Aklınızı kullanmıyor musunuz? Yani kırk yaşına kadar böyle şey ondan duyulmadı. Böyle şeyler söylemedi.
Evet.
Ama kırk yaşına geldiğinde ilahi vahye mazhar oldu ve Allah bana bunları emretti, bana şunları bildirdi diye bunu insanlarla paylaştı. Bu durumda insanların akıllarını iyi kullanıp evet bir peygamber lazım. Her birimiz doğrudan e, ilahi hitaba muhatap olamadığımıza göre elbette Allah'ın içimizden bazılarını seçmesi gayet normaldir demeleri gerekir. Bu şuna benziyor, basit bir misalle anlatırsak, öğretmenin sınıftan bir başkan seçmesi gibi.
Evet. Hmm.
Ve o başkan öğretmenin talimatlarını sınıfa duyurmada vesile oluyor. Ve öğretmen bunu seçerken de en iyi yapabileceği seçer.
Doğru.
Bizler insan olarak seçmede hata edebiliriz ama Allahu a'lemu haytu yec'alu risalete. Allah risalet görevini kime vereceğini en iyi bilendir.
Evet.
Kim buna layıksa Allah ona verecektir. Melik'in atiyelerini ancak matiyeleri taşır.
Doğru.
Allah kimin ne yük taşıyacağını elbette bilir. Em yegulune tegavvele, yoksa onlar kendisi bunları söyledi mi diyorlar.
Hmm.
Tegavvele böyle kavl olarak, söz olarak işte kendisi bunları söyledi. Böyle mi diyorlar? Bel bilakis la yu'minun, onlar iman etmiyorlar. Yani e, Allah kelamıdır dediklerinde mesele hallolacak. Ama Allah kelamıdır demediklerinde e, peygamber kendi söyledi deme durumunda kalıyorlar. Halbuki peygamberimizin kendi sözleriyle Kur'an-ı Kerim'deki ifadeler yan yana getirildiğinde arada çok büyük bir mesafe olduğu görülecektir.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, efsahul beşer, beşerin en fasih konuşanı. Bunu kendisi doğrudan ifade ediyor. Ene efsahul Arap, ben Arap'ın en fasihiyim, en fasih konuşanıyım. La fahr. Gurur için bunu söylemiyorum. Bir defasında Hazreti Ebu Bekir diyor ki, Ya Resulallah, ben Arap ve Acem içinde çok yerleri gezdim, çok kimselere muhatap oldum ama sizin gibi güzel konuşana rastlamadım. Kim seni terbiye etti ya Resulallah diyor. Peygamberimiz şöyle cevap veriyor. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Rabbim beni edeplendirdi ve edebimi güzel kıldı.
Allah öğretirse en güzeliyle öğretir. İşte Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde Allah'tan bir vahiy olarak gördüğümüzde mesele rahatlıyor. Fakat Allah'tan bir vahiy olarak görülmediğinde o bir şair mi, işte o bir kahin mi, o bir mecnun mu? Bu defa zihinler tereddütlerde kalıyor. Kur'an-ı Kerim onların bütün iddialarını bu, bu gibi ifadelerle tek tek reddediyor. فَلْيَأْتُوا بِحَد۪يثٍ مِثْلِهِ اِنْ كَانُوا صَادِقِينَ. Eğer sadıklarsa, yani o kendi söylediği, onun kendi sözleri diyorlarsa, bunda iddialılarsa, Kur'an'ın mislinin, mislinden bir söz getirsinler.
Hı.
Yani bu da yine tahaddi denilen meydan okuma ayetlerinden bir tanesi.
Evet. Meydan okuma.
Em huligu min gayri şey, yoksa onlar bir şey olmadan mı yaratıldılar?
Hı.
Yani bir nevi kendi kendilerine mi var oldular? Ortada bir şey yoktu ama birden ortaya çıktı. Yani yaratıcıyı inkar edenlere burada bir reddiye var. Em humul halikun, yoksa yaratan kendileri mi? Yani ortada bir vaka var. O da nedir? Alem var.
Evet.
E peki e, alem kendi kendine mi? Bir şey olmadan mı oldu? E, aklı selim bunu kabul edemez. Yani ne gibi? Boş bir arazi düşünün. Boş bir arazide diğer gün baktığımızda binalar yapılmış. Yani akıl bunu kendiliğinden olan bir olay olarak göremez. Bina yapılmışsa yapan vardır. İşte zaman, mekan yoktu, hiçbir şey yoktu. Allah mekanı da yarattı. Mekana bağlı olarak zamanı da yarattı. Aklı selim bunu kabul eder. Ama Allah dememek için insanlar kendilerine göre bir takım formüller bulmaya çalışmışlar. Ve yaratıcıyı inkar etmek için alem kendiliğinden var oldu diyecek kadar işi ileri götürmüşler. Alem ezelidir demişler. Kur'an-ı Kerim bunları reddediyor. Ezeli Allah'ı kabul etmezlerken maddeye ezeliyet vermişler. Veya yaratan onlar mı? Hiçbir insanın ben yaratıcıyım deme hakkı yok. Öyle bir iddiada da zaten kimse bulunamaz. Ben yarattım, ben ettim diyemez. Dese de maskara olur. Kendisi yaratılmıştır. Yaratılmış bir şey yaratıcı olamaz.
Evet.
Yani insanlar evet bir takım şeyler meydana getiriyorlar ama bu yoktan meydana getirme değil. Önümüzde kitap var. Bunun evveli diyelim ağaçtır.
E, ağaç önce e, işte kağıt haline getirilmiştir. Matbaada bu kitap haline getirilmiştir. E, bütün bunlar e, insanlara verilmiş bir imkan, tasarruf yetkisi. E, fakat e, bunun ham maddesini biz yoktan yaratmadık.
Evet.
Kendimiz de yoktan yaratılmadık. Yani Allahu Teala var olan şeylerden bize vücut verdi. Bizi bu şekilde yarattı. Dolayısıyla beşer eliyle meydana gelen binalar, fabrikalar, teknoloji, e, bunlar yoktan yaratmak değil. Var olan maddeye şekil vermektir. Em halakus semavati vel ard, yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattı? Yani gökler ve yer var mı? Var. E Allah demediğinizde neyle izah edeceksiniz? Biz yarattık mı diyeceksiniz? Diyemezsiniz. Öyle bir şey yok.
Biraz önce verdiğiniz kağıt örneğinden yola çıkarsak, e, ağacın yaratılması için bir gökyüzüne, bir yeryüzüne ihtiyaç var.
Evet öyle. Arka planda onlar var.
Evet.
Bella yuqinun, doğrusu onlar yakin getiremiyorlar. Yakinen inanamıyorlar.
Evet.
Em indehum hazainu rabbik, yoksa Rabbinin hazineleri onların katında mı?
Allah Allah.
Bu da özellikle nübüvvet gibi. Yani mesela demişler ki ya illa peygamber gönderilecekse niye şu iki kimse olmadı? Falan beldeden önde gelen şu vardı.
Hmm.
Filan beldeden bu vardı. Peygamber olacaksa bu ola, bunlar olmalıydı. Ee, yani Ebu Talib'in yetimi nasıl peygamber olur diye bu şekilde e, iddiaları olmuş.
Hmm.
Yoksa Rabbinin hazineleri onların onların katında mı? Yetki onlarda mı? Görevi onlar mı taksim ediyor? Tabi buradaki soru istifham-ı inkariye deniyor bunlara. Yani inkar için. Hayır öyle değildir. Rabbinin hazineleri onların elinde değildir. Em humul musaytirun, yoksa onlar mütehakkim kimseler mi? Yani yetki onlarda mı?
Hmm.
Hükmeden onlar mı? Değil. Yani onlar hükmeden değil, mahkum durumdadır. İnsan Allah'ı kabul etmese de Allah'ın kanunlarının mahkumudur.
Evet.
Ya diyelim yemek yemeye mahkumdur, uyumaya mahkumdur gibi.
Uyumaya bak.
Dolayısıyla haddini aşıp da e, işte e, peygamberi e, Allah neden falan kişiye kişiyi peygamber olarak seçmedi deme hakkına sahip değildir dediği zaman haddini aşmış olur.
Doğru.
Em lehum süllemun yestemi'une fihi. Yoksa kendilerinin bir merdiveni mi var? Arşa doğru merdiven mi dayamışlar? Oradan dinleme yapıyorlar.
Allah.
فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُمْ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Böyle bir şey varsa onların o dinleyicisi apaçık bir delil getirsin. Yani desin ki ben sema alemlerine çıktım ve oradaki durumları gördüm. Aslında peygamberlik falana verilmeliydi gibisinden ifadelerde bulunsun. Tabi böyle bir şey olmadığına göre de onların neden e, Muhammed peygamber oldu deme hakkına e, sahip olmadıkları görülecektir. Emlehul benatu ve lekumul benun. Yoksa kızlar Allah'a ait de erkekler onların mı? Bu da yine özellikle o zamanki Arap müşriklerine bakan bir yönü var. Ve sırf Arap müşrikleri olarak görmek de doğru değil. Başka milletlerde de bu var. Melekleri Allah'ın kızları şeklinde tasvir etmişler.
Evet.
Ya Allahu Teala
Yahudilerde de var değil mi bu? Bir kısım Yahudiler.
şeylerde var. Mesela mitoloji, Yunan mitolojisinde falan.
Hmm.
Orada bir adeta bir tanrılar sülalesi kendilerince uydurmuşlar. Ve melekleri de kızlar şeklinde tasvir etmişler.
Hmm.
Hristiyanlıkta da mesela e, melekler kanatlı kız şeklinde tasvir edilir.
Hmm.
Yani bu şekilde bunun insanlık çapında bayağı etkileri var. Arap müşriklerinde de o varmış. Yani melekleri reddetmiyorlar. Melekleri Allah'ın kızları tarzında görüyorlar. Ama öte yandan kendilerine kız çocuk verilmiş olduğunda, kızları dünyaya geldiğinde bundan rahatsızlık duyuyorlar. Yani kocaya vermekten e, utanarak veya başına bir şey gelir gibi endişelerle kız olduğunda böyle e, rahatsızlık duyuyorlar.
Evet.
Nahl suresi gibi e, surelerde e, bunlara temas edilmiş. İşte yoksa e, kızlar onun da erkekler e, kendilerinin mi? Yani sizin mi? Bu şekilde. Ya bu böyle değildir. E,
Bu da özür dilerim yani bir dalalet var.
evet.
O dalalete mukabil bu ayet bir şey veriyor, çürütüyor değil mi?
Soru yoluyla soru yoluyla e, bunun doğru olmadığını, yani inkari istifham dedik ya, e, yani böyle bir soruyla dur, onların durumunu reddetmiş oluyor.
Onu çürütüyor.
Fikirlerini reddetmiş oluyor. Ama Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde de daha ayrıntılı bir şekilde bunun e, ayrıntıları var ve orada bunların cevapları var. Burada doğrudan cevap cihetine geçilmemiş. Tek tek böyle madde madde vurup geçilmiş tabiri caizse.
Evet. Evet.
Yani Allah kızları da erkekleri de doğrudan yaratandır. Ve melekler bizim gibi cinsiyet sahibi değildir. Ya illa e, yaratılışta kız veya erkek olacak diye bir şart yok. E, Allahu Teala dilediği şekilde yaratır. Onları doğrudan yaratmış. Nurdan varlıklar olarak yaratmış. E, yani şeytanlar ayrı bir mahiyet, melekler ayrı bir mahiyet, insanlar da ayrı bir mahiyet. Em teseluhum ecran fehum min mağremin muskalun. Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da bu kendilerine ağır mı geliyor?
Hmm.
Yani burada da peygamber tebliğe mukabil onlardan bir ücret istemez. Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde anlatılmıştır. Peygamberler demişlerdir ki ve mâ eselukum aleyhi min ecr. Ben sizden risalet görevime mukabil bir ücret istemiyorum. Maddi manevi bir şey istemiyorum. İn ecriye illa alallah. Yani benim ücretim ancak Allah'a aittir. Burada da böyle bir duruma dikkat çekiliyor. Yani peygamber yaptığı risalet tebliğine mukabil onlardan bir beklenti içinde değildir.
Evet.
Ve e, olmamıştır. Dileseydi bir saltanat sürebilirdi, maddi bir saltanat, ama e, imkanı olduğunda bunu başkalarına dağıtmış ve o şekilde çok mütevazi bir hayat yaşamıştır.
Evet.
Em indehumul gaybu fehum yektubun. Yoksa gayb onların yanında mı? Oradan yazıyorlar.
Hmm.
Yani gayb perdelidir ve Kur'an-ı Kerim gaybtan bize gelmiş bir hitaptır.
Evet.
Ve e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an vesilesiyle pek çok gaybi haberleri bizimle paylaşmıştır.
Evet.
Öldükten sonra dirilmenin olması gibi, meleklerin varlığı gibi, bunlar hep gayiptir mesela. Ee, yoksa gayb onların yanında mı? Onların yanında olup da kendi keyiflerine göre onlar mı yazıyorlar?
Hmm.
Yani bu yine bir reddir. Hayır, gayb onların yanında değildir. Dolayısıyla onların gaybla alakalı söyleyecekleri gerçeği yansıtmaz. Ee, peki gaybtan kim haber verebilir? Alimül gaybi ve şehade olan Allah. Gaybı da şehadeti de bilen, görülen görülmeyen alemi bilen Allah gaybı da bize anlatır ve anlatmıştır.
Evet.
Em yuridune keyde, yoksa onlar bir tuzak mı murad ediyorlar?
Hmm.
Fellezine keferu humul mekidun. Yani o inkar edenler, tuzağa maruz kalan ve neticede mağlup olacak olanlar işte onlardır.
Burada tabi peygambere yönelik pek çok keyit, hile, tuzak yapmışlar. Onu e, öldürmek için veya sürüp çıkarmak için bayağı tuzakları olmuş. Kur'an-ı Kerim ve mekeru ve mekerallah diyor. Onlar tuzak kurdu, Allah da tuzak kurdu. Vallahu hayrul makirin. Allah en güzel tuzak kurandır. Tabi birisi sordu bana, hocam Allah tuzak kurar mı? Dedim Allah onların hilelerini, tuzaklarını başlarına geçirir. Buna müşakele üslubu deniyor. Allahu Teala müşakele üslubuyla onların tuzaklarının boşa gideceğini, kazdıkları kuyuya kendilerinin düşeceğini bu şekilde bize anlatıyor.
Evet.
Em lehum ilahun gayrullah, yoksa onlar için Allah'tan başka bir ilah mı var?
Evet.
Subhanallah amma yüşrikun. Allah onların şerik koştukları, ortak koştukları şeylerden yücedir, münezzehtir. Tabi buradaki soru da yine inkar için, yoksa onlar için Allah'tan başka bir ilah mı var? Hayır, yoktur. Dolayısıyla onlar Allah yerine neyi ikame ediyorlarsa Allah bunlardan yücedir, münezzehtir. Peki neleri ikame etmişler? Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinde Allahu Teala son sayfada şunu bildiriyor. Onların ekserisi ancak müşrik olarak Allah'a inanır.
Hmm.
Yani insanların ekserisi ancak müşrik olarak Allah'a inanır. Buradan şunu anlıyoruz. Tarih boyunca insanlar şirkten pek de kurtulamamışlar. Ne gibi? İşte cahiliye Arabını düşünelim. Cahiliye Arabı önlerine putu koyuyor ve putu Allah'a şefaatçi, Allah'a yaklaştırıcı bir vesile zannediyor. Onlara denilse kendi elinizle yaptığınız puta niye ibadet ediyorsunuz? Onlar diyorlar ki Allah'a yaklaştırsın diye.
Hmm.
Yani Allah çok ötelerde, çok e, ulaşamayacağımız yerde araya biz aracı koyuyoruz ki e, bizim ibadetimizi Allah'a ulaştırsın. Halbuki Allahu Teala bundan münezzehtir. Kur'an bize Allah'ı nasıl anlatıyor? Ee, biz insana şah damarından daha yakınız. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid.
Evet.
Ve daha benzer ayetler ve huve ma'akum eynema kuntum. Yani siz nerede olursanız olun o sizinledir. Yani Allah bize bizden yakın.
Bizde icraatı var. Her ne kadar e, yakınlığını deruni olarak belki insan hissedemeyebilir ama hakikati halde de Allah bize bizden yakındır. İlmiyle yakındır, iradesiyle yakındır, kudretiyle yakındır. Araya bu noktada putu aracı koymak gibi şeyler e, tamamen şirktir ve insana yakışmayan şeylerdir.
Şirktir yani.
Kur'an-ı Kerim hem cahiliye Arabının şirkini hem daha başka diyelim Hristiyanlarda Hazreti İsa'yı bir nevi Tanrı yerine koymak gibi e, o şekilde kabulleri var. Daha başka e, dinlerin mensuplarında yine bayağı e, şirk tarzında şeyler yaygın. Kur'an-ı Kerim bütün bunlardan Allah'ın yüce olduğunu, münezzeh olduğunu bize bildiriyor.
Evet.
Ve e, bu bölüm bir bütün olarak e, görüldüğünde e, şu açıkça e, açığa çıkmaktadır ki Allahu Teala bu bir sayfalık bölümde, yaklaşık bir sayfalık bölümde şirkin ne kadar nevileri varsa, dalaletin, küfrün ne kadar e, nevileri varsa keskin beyanatıyla, yani böyle öldürücü darbeyi vuruyor tabiri caizse, işini bitiriyor.
Sanki her ayetin e, belli zamanlarda, farklı zamanlarda mazhar olmuş, işte şirk temsilcileri de tarihte görülmüş değil mi?
Evet, tabii Kur'an'ın evrenselliği açısından baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in sadece on dört asır evvelinde belli bir zümreye gelmiş kitap olarak görmek yanlış olur. Onlar Kur'an'ın ilk muhatapları ama tek muhatapları değil. Biz de Kur'an'ın muhatabıyız.
Evet.
Şu an burada anlatılanlar günümüzün de meselesidir. Ve günümüzde de şirkin, dalaletin, küfrün nice çeşitleri var. Dolayısıyla bu ayetlerle onlara cevap vermek mümkündür.
Evet.
Günümüzde mesela Hazreti Peygamber'in e, haşa kahin olduğunu veya mecnun olduğunu veya şair olduğunu veya sihirbaz olduğunu söyleyen, e, bu şekilde e, durumu örtbas etmeye çalışan nice kimseler var. Öyle olunca Kur'an-ı Kerim'de yer alan bu beyanat on dört asır evveline de bakıyor, bize de bakıyor.